Çok iyi geçiyor draft. Bu kötü oldu işte. Bu gerçekten de kötü oldu. Ya oyun basabildiklerim bu ya. Güzel. Güzeldi aslında, çok denilmez. Ama güzel yine de. Güzel yok. Yamal al geç. Şunu alacağım. Süleyman'ı alsın, yok Militovic alayım. Ferdi'yi almayacağım da kim al? Hernandez var orada. Bana çok gülüyor Hernandez ama Ferdi'yi mi alsam Hernandez de bana çok güzel bakıyor. Gülüyor. Hangisini alayım? Siz olsaydınız hangisini alırdınız? Ee, ben Ferdi'ye gideceğim. Siz olsaydınız kime giderdiniz? Yorumlara lütfen yazın bırakın. Kime alayım? Kız kaleci Donnarumma'yı alayım. Kız almam. Ben onu baştan söyleyeyim, ben kız almam. Kalemi nasıldı? Evet, daha iyi Donnarumma var. <laughs> O kız alacağım. Burada kıza geçeceğim. L B ama kıza kızı sokacağım L B'yi. Ferdi'yi aldım, yedekte kalsın. Rating doksan bir yaptık rating. doksan altılık De Bruyne. Ve Saka al geç. Şükrü. Kimpene. Aa, kötü atmaya başladı oyun. Ama bir iyi attı. Foden.
Costa'yı almam. Kaferico'yu alırım. Şimdi yedekleri rezelleri ayarlayacağım. Şimdi doksan dörtlü at şuraya. Şunu da şuraya. Bakayım. Sonra şunu da şuraya. Bakalım defansı var mı? Defansı düzeltmem gerek. En kötü Ferdi'yi koyacağım. Geç bakayım sen şuraya Ferdi. Otur sen orada. Orada otur sen Ferdi. Ferdi'yi koydum. L B'de bunu koyacağım. doksan üç ettim. Kam şu çıksın. Böyle. Sakar evi. Şu abla yerine geçsin. Saka'da. Tamam, böyle oldu. Okeyim doksan üç ratingle play mı diyeceğim. Evet, play. Yeni kadro böyle. Kimya. Kimya ne yapayım? Neyse. Fark draft yok. Only. Ya bir çık. Şimdi bunu bitirme zamanı. Başlayalım. Play. Bugün yapmasak mı? Bugün yapmayayım hadi.